Kriptrade'den herkese merhabalar. Bugün 12 Temmuz Çarşamba. Bugün açıklanacak olan ABD enflasyon verileri piyasanın takip edeceği en önemli veri olacak. Bitcoin'in 30 bin dolar üstü seyrinin devamlılığı ise verinin baz etkisi kaynaklı düşüş trendlerini sürdürmesine bağlı. Aksi halde Fed üyelerinin yıl sonuna kadar 2 adet faiz artışına yönelik baz etkisi söylemleri fiyatlanmaları dahil olması ve satış baskısını arttırma ihtimali söz konusu. Günün öne çıkan haberi ETF başvurularından geldi. SEC'nin Mart ayında takip paylaşım konusunda getirdiği gereksinim sonrasında ETF başvurusunda bulunan şirketlerden Coinbase, takip paylaşım anlaşmalarını da başvuru dosyalarına eklemeleri istendi. Sürecin yasal bir gereklilik olarak işliyor olması ise SEC'nin Bitcoin ETF başvurularındaki tavrı sebebiyle eleştirilere konu oldu. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler GMT, ONT ve TLM oldu. Araştırma ekibimizin incelemeleri sonucunda bugün takip edeceğimiz coinler ise ARPA, LRC ve SHIB. Uzmanlarımızla iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.